Doğruysa zıpla, yanlışsa otur oyunu, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Şimdi soru soruyorum ama ayakta durun. Ayakta durun. Muz mor bir meyvedir. Ellerimizle alkış yaparız. Aferin. Ayaklarımızı başımıza takarız. Geceleri uyuruz. Dişlerimizi fırçalamak sağlıklıdır. Sabah uyanınca yüzümüzü yıkarız. Kediler hav hav diye ses çıkarır. Yağmur yağınca şemsiyemizi açarız. Elma bir sebzedir. Yazın mont giyeriz.
Kız.
Ne?
Şaşırdım.
Yıldızlar gece görünür. Evet, aferin. Alkış yapın kendinizi. Süperdiniz anneciğim. Tebrik.